Melekler demişler ki ya Rabbi <coughs> filan kul demişler otuz sene bir kere bile sana Allah demedi, el açıp ya Rabbi demedi. Mevla buyurdu ki ben istesem ona hemen dedi ya Rabbi dedirtirim. Ama kendi desin ya. Meleklerden bir tanesine emir verdi. Git dedi onun dedi efendim mesela sağ koluna giden şu ana damara bir yerleş bakalım. Bir tikat damarı. Melek geldi bir yerleşti damara. Adamın kolu büküldü böyle. Efendim kan gitmeyince kol kurudu, çolak kaldı. Adam ya Rabbi bana sıhhat ver. Mevla buyurdu gördünüz mü nasıl ya Rabbi diyor. E, bela mı istiyor? İlla sopa mı istiyoruz ya? He? Zorlanmadan, sıkılmadan, daralmadan Allah demeyecek miyiz? He? Ne kadar alışmışız kötüye biz ya. Birisi geldi marangoza. Mevzu mevzuyu açıyor. Hep hatırıma geliyor. Dedi ki bana dedi bir silahı var, ona kabza yaptıracak keresteden. Buna bir kabza yapar mısın dedi. Yapayım dedi. Hangi ağaçtan istiyorsun dedi. Vallahi dedi işte kereste yap ama yani kavak olmasın dedi. Gürgen olmasın dedi. Çınardan olmasın. Selviyi hiç sevmem dedi. Saydı saydı saydı. Bütün ağaçları saydı. E bu ağaçlardan olmasın da hangisinden yaparsan yap dedi. Marangoz da şaşırdı. Deli midir nedir bu? Hangi ağaçtan yapacağız başka yani? Peki dedi madem. Tamam ben gidiyorum. Hangi gün geleyim dedi. Vallahi dedi pazartesi dedi gelme. Salı müsait olmaz. Çarşamba mümkün değil. Perşembe yetiştiremem. Cuma zaten dedi tatil. Yedi günü saydıktan sonra dedi ki bugünler gelme de hangi gün gelirsen gel dedi. Bu da içinden dedi ki ya delirdi mi adam? Yedi günü saydı bana dedi ne gün gelirsen gel diyor. Neyse bir gün geliriz dedi. Gitti adam. Neyse aradan bir zaman geçti. Esselamu aleyküm aleyküm selam. Ne oldu? Dedi benim dedi kabza oldu mu dedi. Bugün günlerden ne? Faraza salı. E ben sana salı gelme demedim mi dedi. Kardeşim salı gelme, çarşamba gelme. Yedi tane gün hepsini saydın. Hangi gün geleceğim dedi. Ulan dedi sen de bana bütün ağaçları saydın dedi. Hangisinden yapacağım dedi. Baştan kabul etmeseydin dedi. O da dedi ki yedi günün dışında ne zaman gelirsen gel demiştim. Bunlar birbirine tutuştular. Yok sen haklısın ben haklıyım. Kadıya çıkardılar bunları. Kadı dedi sen anlat bakalım. Anlattı. Bir de dedi sen anlat. O da anlattı. Baktı ki bunların böyle yani hukuk tarafı yok bunun. Adil bir şekilde nasıl bunları sen uyuşturacaksın yani? Anlaşıldı sizin derdiniz başka, ben şimdi sizi anlaştırırım dedi.
Neyse tabii erteledi onu. <coughs> Bir gün iki gün sonra mahkeme neyse. O esnada büyük bir fıçı hazırlattı kadı. Şu kadar şu kadar da çivi çaktırdık şeye, fıçıya. Mahkeme başlayınca anlaştınız mı? Anlaşmadık, tamam. İkisini de sokun dedi bunun içerisine. Soktular. Yuvarlayın bakalım. Bir ileri bir geri, bir ileri bir geri. Tabii çiviler batıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Kadı efendi bizi çıkar. Ne zaman anlaşırsınız o zaman çıkaracağım dedi. Marangoz dedi ki, ya kadı efendi hangi gün gelirse gelsin dedi. Öbürü de dedi ki, hangi ağaçtan yaparsa yapsın dedi. E madem bu kadar kolay anlaşıyorsunuz da, he? Baştan niye anlaşmıyorsunuz? İlla o efendim çivinin üstünde yuvarlanmanız mı gerekiyor? İlla sağını solunu zarar görmesi mi gerekiyor? İlla kötek mi gerekiyor? Ya Mevla'nın rahmet tarafıyla yapmış olduğu muameleyle biz ne yapalım, yönelelim. Cemal sıfatıyla muamele ederken Mevla'ya kul olalım. Celal sıfatıyla terbiye etmeyi de bilir Mevla. Ya, otuz sene dememiş ama damarı tıkatınca Mevla o zaman Ya Rabbi diyorsun yani. Düşen uçakta ateist olmazmış. Uçak düşüyor, herkes Ya Rabbi kurtar bizi. E inanmıyordun ya. Düne kadar.